Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. 10. sınıflar 3. ünite soru çözümleriyle beraberiz. İlk sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi dönemin özelliklerinden değildir demiş. Şiirlerin nazım birimi dörtlüktür. Evet, dörtlük ve ölçü olarak da ne kullanılıyordu İslamiyet öncesinde? Hece ölçüsü kullanılıyordu. Sadece doğa, aşk ve ölüm konuları işlenmiştir. Zaten arkadaşlar bir şıkta sadece ifadesi varsa biraz şüpheli olmak lazım. Çünkü sınırlandırılmaz. Daha geniş konular, kahramanlık konuları, savaş konuları da işlenebilir. Bu bir dursun. Dönemine göre sade bir dil kullanılmıştır. Elbette ki öyle. Çünkü zaten Türkçenin en sade olduğu dönem İslamiyet öncesidir. Dizelere genel olarak yarım uyak hakimdir ki zaten halk şiirinde de yarım kafiye kullanılıyordu. Şiirler kopuzla söylenmiştir. Evet, o dönemde nasıl ki halk edebiyatına bağlama saz eşliğinde söyleniyorsa İslamiyet öncesinde de kopuz eşliğinde söylenir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Onun için cevabımızın ne olması lazım? Bursa olması lazım. Aşağıdakilerden hangisi İslami dönem Türk Edebiyatı'na ait? İslami dönemden kasıt arkadaşlar aslında burada geçiş dönemidir. Çünkü İslami dönemin ilk basamağı geçiş dönemiydi. Hatırlarsanız onunla alakalı bir bakalım. Hece ölçüsünün yanında aruz ölçüsü de kullanılmaya başlanmıştır. Evet, geçiş döneminde hem hece hem aruz iç içe kullanılmış idi. Sözlü eserlerin yerini yazılı eserler almaya başlamıştır ki işte burada Kutadgu Biligler, Atabetül Hakayıklar gibi eserler yazılmaya başlanmış. Öyleyse bu ifade de doğrudur. Hakaniye Türkçesiyle kaleme alınan eserlerin çoğu düz yazı türündedir demiş arkadaşlar. Şimdi Hakaniye Türkçesi dediğimiz Türkçe zaten arkadaşlar nedir? Şeydir. Çağataycan'ın ilk halidir. Karahanlı Türkçesidir ve o dönemde Hakaniye lehçesi kullanılmıştır ama eserlerin çoğu düz yazı türündedir ifadesine bir soru işareti koyalım. Diğer şıklara bir bakalım. Eserlerde eski nazım şekillerinden çok yeni nazım şekilleri tercih edilmiştir. Evet, özellikle Mesnevi nazım şekliyle beraber arkadaşlar Arap edebiyatına özgü nazım şekilleri de edebiyatımıza girmeye başlamıştır. Eserlerde didaktik bir anlayış dikkat çekmektedir. Evet, didaktik bir anlayış, yani öğretici bir anlayış var. Ama eserlerin çoğu düz yazı türünde değildir. Kutadgu Bilig, ondan sonra Atabetül Hakaik, Divan-ı Hikmet ki bunlar geçiş döneminin ilk ürünleridir. Ve daha çok ne türündedir gençler? Şiir türündedir. Öyleyse cevabın ne olması lazım? Ceyhan olması lazım. İslamiyet öncesi dönem ile 11-12. yüzyıl İslami yani geçiş dönemi karşılaştırılmasına dair aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. İslamiyet öncesinde göçebe yaşayış varken geçiş döneminde yavaş yavaş yerleşik hayata geçiş başlamıştır. Öyleyse bu ifade doğru mudur gençler? Doğrudur. İslamiyet öncesinde gök tanrı inancı, geçiş döneminde İslamiyet tesiri vardı. Tabi sadece gök tanrı inancı değil, bu arada onu da söyleyelim. Maniheizm, Budizm gibi inançlar da vardır eski Türklerde.
İslamiyet öncesinde dörtlük nazım birimi varken geçiş döneminde dörtlük ve beyit. Evet, özellikle yavaş yavaş arkadaşlar biraz beyit de devreye ne yapıyor? Giriyor. Bu da doğrudur. İslamiyet öncesi yabancı tesirlerden uzak bir dil varken geçiş döneminde İslamiyet'in de etkisiyle Arapça, Farsça da şiirlere girmeye başlamıştır. Bu ifade de doğrudur. İslamiyet öncesinde tabii ki o koşuklar, sagular neyle oluşturuldu arkadaşlar? Hece ölçüsüyle oluşturuldu. Ama geçiş döneminde sadece aruz kullanılmadı. Bunun yanında arkadaşlar hece ile aruz karışık kullanıldı. Hatta Kutadgu Bilig, Atabetül Hakaik bir kısmı hece ölçüsüyle bir kısmı aruz ölçüsüyle yazıldı. Onun için geçiş döneminde sadece aruz ölçüsü kullanılmıştır ifadesi yanlıştır ki bunu zaten konu anlatım videolarımızda ayrıntısıyla size anlatmıştık. Eksikleriniz varsa lütfen o videoları da dinleyiniz. Evet. Şimdi demiş ki bu parçada söz edilen eser ve yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Bir bakalım. Ant içerek söylüyorum. Ben Buhara'nın sözüne güvenilir imamlarından birinden ve başkaca Nişaburlu bir imamdan işittim. İkisi de şahitleriyle bildiriyorlar ki Peygamberimiz kıyamet alametlerini, ahir zaman karışıklıklarını ve Oğuz Türklerinin, evet Oğuz Türkleri, buraya dikkat edelim gençler, ortaya çıkacaklarını söylediği sırada Türk dilini öğreniniz. Çünkü onlar için uzun sürecek egemenlik vardır. Evet bakın. Türk dilini öğreniniz çünkü onlar için uzun sürecek egemenlik vardır buyurmuştur. Bu söz hadis ise Türk dilini öğrenmek çok gerekli bir iş olur. Yok bu söz hadis değilse akıl da bunu emreder diyor. Yani bu hadisse zaten bunu yapmak zorundayız. Değilse bile bu akıl işidir ve Türk dilini öğrenmeniz lazım diyor yazar burada. Türk, Türkmen, Oğuz, Çiğil, Yağma, Kırgız boylarının dillerini, kafiyelerini belleyerek faydalandım. Ben onları en iyi surette sıralanmış, en iyi bir düzenle düzenlemişimdir. Türk dilleri kamusu anlamına gelen bu kitapta yazdım diyor. Evet, burada zaten vermiş arkadaşlar. Bakın bu bahsi geçen eserin ön sözüdür arkadaşlar. Yazar burada Türk dilinin öneminden bahsetmiş ve Türk dilinin öğrenilmesi gerektiğinden bahsetmiş. Peki geçiş döneminde böyle bir bilinçle Türk dilini özellikle Araplara öğretmek için yazan yazarımız kimdi arkadaşlar? Kaşgarlı Mahmut'tu. Kaşgarlı Mahmud'un bu güzel eserinin adı nedir arkadaşlar? Edebiyatımız ve kültürümüz açısından çok önemli. Divanı Lügatit Türk'tür. O halde cevabımız hangisi gençler? Denizli. Evet. Aşağıdakilerden hangisi Kutadgu Bilig'in özelliklerinden değildir demiş arkadaşlar. Beyit ve dörtlük nazım birimleri birlikte kullanılmıştır ki zaten geçiş dönemi ürünlerinde beyit ve dörtlük, hece ile aruz iç içedir. Öyleyse bu ifade doğrudur. Dünyada ve öldükten sonra mutlu olmanın yolları anlatılmıştır. Zaten eser Kutadgu Bilig, mutluluk veren bilgi anlamına gelir. Bu ifade de doğrudur.
Hakaniye Türkçesiyle yazılan edebiyatımızın ilk mesnevisi doğru, ilk siyasetnamesi, ilk didaktik şiiri, aruz kullanılan ilk eseridir demiş arkadaşlar. Doğru. Aslında burada mesela ilk siyasetname mesela Orhun abideleri de siyasetname kabul edilir ama derli toplu ilk siyasetname olabilir. Yusuf Has Hacip tarafından 1069 yılında yazılmış Tabgaç Buğra Han'a sunulmuştur. Bu ifade de doğrudur. Eser, buraya dikkat, hece ölçüsüyle yazılmıştır ifadesi yanlış arkadaşlar. Peki doğru ifade nedir? Aruz artı hece. Biliyorsunuz geçiş dönemi ürünlerinde hem aruz ölçüsü kullanılır hem de hece ölçüsü kullanılır. Dolayısıyla Kutadgu Bilig'te de hem aruz ölçüsü hem hece ölçüsü kullanılmıştır. Cevabımızın Edirne olması gerekir. Evet, geldik buraya. Şöyle bir bakalım gençler. Geçiş dönemi eserleriyle ilgili yukarıdaki bilgileri eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi dışarıda kalır demiş. Kitabı Dede Korkut, Atabetül Hakayık, Kutadgu Bilig, Makalat ve Divan-ı Lügati Türk. Bakalım. Türkçenin ilk sözlüğü. Bakın Türkçenin ilk sözlüğü, ilk dil bilgisi kitabı dediğine göre bunu ben neyle eşleştirebilirim gençler? Divan-ı Lügati Türk'le eşleştirebilirim. Edebiyatımızın ilk mesnevisi, ilk siyasetnamesi, ilk didaktik, mutluluk veren bilgi. Evet, çok önemli bir eser. Neydi bu eserimizin adı gençler? Kutadgu Bilig. Onu da eşleştirdik. Halka İslamiyet'i hikmetli şekilde öğretmeyi amaçlayan eserde 12'li hece vezniyle ve dörtler halinde Hakaniye lehçesiyle yazılmış öğretim tekte şiirler bulunur diyor. Bu neydi? Divanı Hikmet. Evet, şimdi 3 numaralı eserimiz arkadaşlar. Hikmet dediğine göre Hoca Ahmet Yesevi'nin Divanı Hikmet adlı eseridir ama şıklarda Divan-ı Hikmet var mı? Yok. Onun için devam ediyorum. 12. yüzyılda Edip Ahmet Yükneki, evet, Edip Ahmet Yükneki tarafından işte bilginin faydası, cehaletin zararları, cömertlik, cimrilik gibi konuları işleyen eser neydi arkadaşlar? Atabetül Hakayık. O da gitti. Destan geleneğinden halk hikayeciliğine geçişin ürünü olan eser neydi? Kitabı Dede Korkut. Burada arkadaşlar Makalat adlı eserle ilgili bilgi yok ki zaten Makalat geçiş dönemi ürünü değildir. Makalat Hacı Bektaş-ı Veli'nin tasavvuf içerikli bir eseridir değerli gençler. Onun için cevabın Denizli olması gerekir. Evet, şimdi geldik şu soruya. Divan-ı Hikmet'ten alınan bu metin için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Ey dostlar kulak salın aydugum da ne sebeptin 63'te kirdim yirge, Miraç üze Hak Mustafa ruhum kördü, ol sebeptin 63'te kirdim yirge demiş orijinal şekliyle. Tabii ki Divan-ı Hikmet kim tarafından yazılmıştır gençler? Hoca Ahmet Yesevi tarafından yazılmıştır. Bu doğrudur. Tasavvufi bir düşünce işlenmektedir. Zaten buradaki amaç tasavvuf, zaten Hz. Muhammed Miraç anlatılıyor.
Aruz ölçüsü kullanılmıştır. Manzum olarak yazılmıştır. Manzum demek ne demekti? Şiir demekti. Zaten bu şiir şeklinde olduğu için bu da doğru. İslami geçiş dönemi şiir geleneğini yansıtmaktadır. Doğru. Aruz ölçüsü kullanılmıştır diyor ama arkadaşlar Divan-ı Hikmet unutmayın sadece neyle yazılmıştır? Hece ölçüsüyle yazılmıştır ve halka İslamiyet'i öğretme amacı vardır. O halde cevabın ne olması lazım arkadaşlar? Ceyhan olması lazım deyip soru çözümümüzü bitiriyoruz. Konu eksikleriniz varsa lütfen 3. ünitenin tüm konu anlatımlarını seyredin. Hatta not alarak seyredin gençler.